Kazım bana bak. Bir sonunda güzel bir ev bulduk. Bu işi de berbat edersen işini bitiririm, anlıyorsun değil mi beni? Bak, bu evi soyup soğana çevireceğiz. Buranın sahibi az önce balık tutmak için şuralarda bir yerlere gitti. Eğer bu işi de mahvedersen bu sefer öldürürüm seni Kazım, anlıyorsun değil mi beni? Bitiririm işini. Bu adamın evini şimdi soyup soğana çevireceğiz. Gelmeden hızlı şekilde işimizi halledelim haydi. Hatta sen dur Kazım. Burada bekle. Eğer birileri gelirse bana seslen, tamam mı?
Tamam, merak etmeyin patron. Ben halledeceğim. Siz hemen bakın gelin. Eğer ben birisini görürsem direkt bağırırım ve kaçarım. Siz de evden çıkın ve benim peşimden gelin.
Tamam Kazım. Bu işi de berbat edersen ben de seni berbat ederim. Neyse. Evde kimse yokken hızlı bir şekilde eve girmem gerekiyor. Çok güzel bir ev ya. Suyun altında resmen. Ulan Kazım, bu işi de berbat etmezsin umarım. Şöyle geçeyim. Oha ya. Çok güzel bir ev. Çok da zengin birisi kesin bu. İşte giriş sanırım burası. Şöyle bir bakayım. Acaba kimsecikler var mı? Şöyle. Önce birileri beni fark etmeden ses yapmam gerekiyor. He? Oha! Orada bir köpek var. Bana saldırabilir. Uzaktan işini bitireceğim. Öl köpek öl. Öldüreceğim seni. Evet. Köpeğin işini bitirdim. Artık bana saldıramaz. Hızlı bir şekilde inmem gerekiyor. Hop. Evet, girdim. Evde kimse var mı? Kim varsa elini kaldırsın çabuk. Hayır. Evde kimse yok. Ses çıkmadı. Ev bomboş. <laughs> Yaşasın. Artık şu zırhları alıp gidelim. Şunu al. Şunu da al. Çabuk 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 çabuk. Adamlar gelecek. Çabuk olmam gerekiyor. Bunları satacağız ve güzel bir hayatımız olacak. Başka başka başka. Şu sandığı kır. Çabuk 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 çabuk. Kilitli kesin, kilitli. Ama bana kilit sökmez. Evet. Bir sürü yiyecek oldu. Tamamdır. Başka bir şey kalmadı sanırım ya. Zırhlar zaten yeter bana. Bir an önce burayı terk etmem gerekiyor. Sahibi her an gelebilir. Şöyle bir bakayım. Acaba gelmiş olabilir mi ya? Zaten çok uzağa da gitmemişti. Neyse, bir an önce burayı terk edeyim artık. Şöyle çıkayım. Kazım bağırmadığına göre adam daha gelmedi. Yavaş yavaş yukarı çıkayım. Şöyle. Tamamdır. Adam geldiğinde onu büyük bir sürpriz karşılayacak. Şunları hızlı bir şekilde döşeyeyim. Eğer buraları patlatmazsam parmak izinden beni bulabilirler. Buna asla ama asla müsaade etmeyeceğim. Neyse, şunları patlatalım. Umarım adam gelmez. Koy şunları çabuk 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 çabuk. Tamamdır. Bu kadar TNT yeter. Şunları da koy.
Kazım 3 dediğimde kaç, tamam mı? 1, 2, 3, kaç Kazım kaç. Arkana bile bakma dostum, çabuk.
Oh be, bir sürü balık yakaladım. Çok mutluyum ya, çok. Köpeğimle beraber yiyeceğiz bu balıkları. Güzel bir mangal yaparım. Köpeğime de çok güzel bir balık sofrası hazırlayacağım. Çok özledim canım köpeğim benim. O da kesin beni çok özlemiştir, kesin. Canım köpeğim, seni çok özledim, neredesin? Ha? Ulan? Gözlerim doğru mu görüyor? Olamaz, evim. Evim yok. Allah kahretsin evim. Evim patlamış. Ben gittikten sonra buraya kesin birileri geldi. Olamaz. Olamaz köpeğim. Köpeğim de içeride kaldı. Hayır. Ben şimdi ne yapacağım? Köpeğim de öldü kesin ya. <laughs> Canım köpeğim. Keşke onu da yanımda götürseydim. Hayır, dedemden kalmış zırhlarım, eşyalarım ve yemeklerim hepsi içeride kaldı. Hepsi patlamış. Ben şimdi ne yapacağım? Bitti benim işim, bitti. Bittim ben artık. Ne yapacağım? Kesin hırsız yaptı. Bunu %100 hırsız yaptı. Ulan hırsız. Göstereceğim sana. Hayır. Bu gece nerede kalacağım? Gidecek hiçbir yerim yok benim. Olamaz. Hayır. Çok mutsuzum. Bütün, bütün eşyalarım gitti. Ama ondan önemlisi canımdan çok sevdiğim köpeğim Tontiş. Tontiş de öldü. <laughs> Tontiş, beni bırakma ne olur. Ah, kaç yeter ya, gidiyorum. Alın. Gidiyorum artık. Nereye gideceğim? 5 kuruş param da yok. Allah kahretsin. Mutlu oldunuz mu şimdi? Evimi patlattığınızda mutlu oldunuz mu? Ulan kötü hırsızlar. Kesin bunu hırsız yaptı ama ben ona göstereceğim. Nereye gideceğim ben ya? Koskoca dünyada nereye gideceğim? Balık da istemiyorum artık. <laughs> Hepsini atacağım. Köpeğim olmadan hiçbirinin manası yok. Gidiyorum artık buradan. <laughs>
Sonunda güzel bir yer soyabildim ya. Bir sürü eşya çıktı. Adam beni göremedi. Çok güzel oldu. Evini de havaya uçurdum. Ağlayarak uzaklaştı buradan. Oh canıma da değsin ya. İnşallah ölür gider. Beni de bulamaz böylece. Neyse artık burayı terk etmem gerekiyor. Birazdan polisler buraya gelir. Burada kesin bir arama falan yapılır. Eğer beni burada görürlerse yok edebilirler. Kazım'ı burada bıraktım. Eğer polisler gelirse Kazım'ı götürecek ve ben suçsuz olarak hayatıma devam edeceğim. Bir sürü param oldu, yaşasın. Çok iyi oldu bu, çok. Neyse bir an önce ilerideki Minecraft şehrine gideyim ve hayatımı yaşayayım. <laughs>
İğrenç. Yolda gelirken bilmediğim bir bitkiyi yedim ve şu an karnım çok fena ağrıyor. Of, ne yapacağım ben? Evim havaya uçtu. Köpeğim de öldü zaten. Günlerdir yolculuktayım. Hala bir yere varamadım. He? Bura nere lan? Kutuplara mı geldim lan yoksa, yaşasın. İleride bir köy var, sonunda kurtuldum. Yayım lütfen yardım edin. Açlıktan öleceğim. Olamaz. Keşke balıkları atmasaydım. Keşke. Balıklarımı eğer atmasaydım şimdi bu kadar aç olmazdım. Hayır bayım, yardım edin. Köyde kimse yok mu? Bir sürü kişi var.
Neyse köyüme gideyim. Olamaz, karnım çok ağrıyor. Öleceğim herhalde bu gidişle ben. Bayım yardım edin. Lütfen yardım edin. Hayır, hiçbiri beni anlamıyor. Bu köyün muhtarı yok mu? Lütfen yardım edin. Aa, kimse bana bakmıyor bile ya. Aha. Şurada bir ev var. Acaba içinde biri var mıdır? Şöyle bir gidip bakayım. Kapıyı çalacağım. İnşallah birileri çıkar ya. Yoksa ölürüm ben. Bayım içeride birisi var mı? Lütfen birisi olsun. Lütfen.
He? Sen de kimsin lan? Gir içeri. Gel buraya gel. Ne oldu anlat bakayım. Niye ağlıyorsun evlat? Ne bu halin? Kaç gündür yemek yemiyorsun? Söyle bakayım. Bir deri bir kemik kalmışsın. Bu ne böyle ya? Öldün öleceksin. Sana bir yemek ayarlayayım ben. Sen ye hem de bana anlat. Hatta dur, yemeden anlat çabuk. Ne oldu?
Bayım, evime tanımadığım insanlar geldi. Eşyalarımı çalmışlar. Sonra bir de yetmezmiş gibi evimi patlatmış pislik herifler. Her şeyimi çaldılar. Çok zengin biriydim ben. Daha önce çiftçilik yapıyordum. Ticaretle uğraşırdım. O zaman da hırsız diye bir pislik evime geldi. Evimdeki tüm elmaslarımı, eşyalarımı çaldı. Bir de yetmezmiş gibi bütün hayvanlarımı öldürüp evimi patlattı. Ondan sonra ben çalışıp yeni bir su altı evi buldum. Tam kurtuldum derken tanımadığım kişiler evimi yok ettiler. Durduk yere hiçbir şey yapmamıştım oysa ki. Ve canım köpeğim Tontiş de öldü. Şimdi ise sokaklara düştüm bayım. Lütfen yardım edin, ne yapacağım bilmiyorum. <laughs>
Evlat, ağlamana gerek yok. Burada bir işe girer çalışırsın. Kimse sana karışamaz, merak etme. Ben seni korurum. Ben bu köyün muhtarı Cemil. Adımı unutma. Tamam mı evlat? Eğer başın sıkışırsa bu köyün muhtarına, yani bana ihtiyacın olursa yanıma gel. Sakın unutma. Şimdi gördüğüm kadarıyla çok açsın ve evin yok. Git ve köydeki yardımsever kişilerden biraz et iste. Sana yemek vereceklerdir. Haydi bekleme artık.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Cemil abi. Çok teşekkür ederim. Oh be. Sonunda. Ama çok üşüyorum. Burası çok soğuk. Birileri bana yardım etsin. Olamaz ya. <laughs> Çok mutsuzum. Köpeğim Tontiş yoksa hiçbir şeyin manası yok artık. Acaba şuradaki evlerden birisini bana verirler mi ya? İnşallah verirler. Mesela şu ev bana yeter. Çok soğuk. Her yer bembeyaz. Donacağım herhalde. İçeride kimse var mı? Lütfen birisi olmasın. Lütfen. Kimse yok. Bu ev sahipsiz mi acaba ya? Fırınları filan da bomboş. Aynen, bu ev sahipsiz kesin. Ben burada kalırım ya. Çok güzelmiş burası. Bana yeter. Tamamdır. Bu ev artık benim olsun. Kimseye vermeyeceğim bu evi. Hiç kimseye. Ne yapacağım? Açlıktan öldüm. Öldüm. Öf öf. Şuradan bir havuç koparsam kimse bir şey demez herhalde. Adam da zaten bakmıyor. Şuradan kopar. Kaç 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 kaç. Evet, 3 tane havucum oldu. Yeme zamanı geldi artık. Oo. Eh.
Oh be, ne kadar yetmese de en azından biraz karnımı doyurdu. Burada yaşayabilmek için bir işe girmem gerekiyor. Patron var mı acaba burada bana iş verebilecek birisi? Muhtardan iş istesem bana verir mi ya? İnşallah verir. <laughs> Neyse, bayıldım bayılacağım. Başım da dönüyor zaten. Gidip evimde uyuyayım en iyisi. Çok yoruldum. Artık uyuma vakti geldi. Biraz uyur. Ondan sonra iş bulmaya çıkarım. Aynen. Neyse ya, aç aç uyuyacağız artık. Üç avuçla idare edemem. Ama yapacak bir şey yok. Uyumam gerekiyor. Aa.